Keyfine göre oluduruk. İkram ettirik komşulara, herhangi bir kimselere veririk. Bu şekilde çalışıyor burada.
Harikasınız ya. Siz bütün bir yaz emek verip çalışıyorsunuz ve komşularına, gelene gidene
Burada böyle emeğimiz geçiyor burada tabii. Evet. Hep burada, hep burada evet. Kışa kadar. Tabii.
Eşimizle,
Çok
dağıtıyorlar.
dostumuzla beraber yiyor.
ikramda bulunur tabii.
Yani şey değil.
Tabii.
Maşallah, maşallah.
Evet, evet, evet,
Evet.
Evet, çok sevindim.
evet.
Peki o zaman Çatkapı ziyaretin asıl amacı yöresel yemektir. Biz de ta Kayseri'ye kadar geldik.
Evet. Geldiniz. Evet.
Ve şimdi sevgili Nural Hanım'dan öğrenelim. Bugün bizim için ne pişireceksiniz?
Siz için yağlama yapacağız. Kayseri yağlaması.
Harika.
İnşallah beğenirsiniz. Ne bileyim yani.
Kesinlikle.
Afiyet.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Sizden alalım.
Maya, tuz, süt ve sıvı yağ. Su da var. Bir de ılık su.
Evet, süt, maya, su, sıvı yağ, un.
Maya.
Tamam, fazlası da var.
He, biz kalabalık olduğumuz için kıyma fazla.
Çok yapıyoruz.
Çok yapıyoruz. Benim daha çat kapı misafirlerim gelecek şimdi.
Harika.
Evet.
Yani karıştırıyoruz.
<laughs>
Ondan sonra içimiz hazır. Ondan sonra da hamurumuzu açıp bu içimizi hamurlarımıza tek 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 sürüyoruz. Ondan sonra diğer aşamaları daha sonra geçeceğiz.
Zaten o aşamaları da birlikte takip edeceğiz ve not alacağız.
Evet, evet. Zaman bekledik.
Yarım saat 45 dakikada mayalandı.
Evet.
Kışın biraz daha fazla, yazın biraz daha az.
Değil mi?
Hava sıcak olduğu için daha çabuk mayalanıyor.
Duruma göre. Evet. Samiye Hanım ve Perihan Hanım.
MasterChef gibi yiyor.
Afiyet şeker olsun. Nasıl olmuş?
Vallahi her zaman güzel oluyor yağlama.
Her zaman güzel oluyor. Geliyorsunuz. Aslen Kayserilisiniz.
Geliyoruz.
Çok memnun oldum. Ve Tamer ailesinin yakın ahbapları.
Teşekkür ederim. Evet, samimi dostlarıyız.
Onlar da bugün Evet.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Sağ olun. Onlar da bugün Çatkapı ziyaretin konukları oldular.
Gökse'nin Şahini.
Evet.
Evet sevgili Harun Beyciğim.
Evet.
Vallahi muhteşem geçiyor bugün çekimlerimiz.
Yok. Evet.
Senin bahçen, çiftliğin çok güzel.
Bahçem çok güzel.
Bize biraz ağaçlarını anlat.
Evet. Mesela bak şu golden bu. Giden sene bunun işi çoktu.
Güzel yürekler burada.
Bu sene
Anlatım bitmez. Buraya muhteşem bir belgesel çekmek için gelmek lazım tekrar ama emin ol. Evet Perihan Hanımcığım, kolay gelsin.
Efendim canım, sağ ol, teşekkür ederim. Kayseri'de kayısı zamanı. Şimdi kayısı açılıyor. Kuruyor.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi limon tuzu ilave edeceğim. Şekerlememesi için.
Tamam. Fokur fokur. Ne kadar limon tozu koyuyorsun?
İşte bayağı koydum gördüğünüz gibi.
Yemek kaşığıyla bir kaşık.
Çok da değil yani. Çok da bir kaşık gelmez.